Katılıyorum, tatsız gözüküyor ama bu seviyede her oyuncuda var bu. Hemen her oyuncuda var. Bazısı perde arkasında gösteriyor. Evet, Messi göstermezdi ama Messi'nin de ne hikayeleri var. Daha şey yaşında yani.
En basitinden hoca konusu bile.
Abi şeyi biliyorsunuz işte bu Guardiola'nın gelişi ve tahtı Messi'ye tamamen teslim etmesinden bahsettik. O sene hatırlarsanız yani 2008 yazı olimpiyat vardı. Arjantin katılıyordu. Ve çok ters bir zamanda. Guardiola da haliyle yeni teknik direktör kampta hani mümkün olduğunca bütün oyuncularını istiyor. Birçok teknik adam da ya olimpiyat ne diyebilir. Ama Messi oraya Arjantin milli takımında yer almak istiyor. Ve izin veriyor. Şimdi Messi ile mesela iyi diyalog kurmasında başlangıç noktasında bunun çok büyük faktör olduğu söylenir. Guardiola'nın o izin vermesinin Messi'nin Guardiola'ya bir inanç kuvvetlendirmesinde önemli faktör olduğu söylenir. Bir sene sonra mesela İbrahimovic geldiğinde de Messi bir noktadan sonra ya bu herif benim yoluma çıkıyor sahada anlamında. Hani ortaya gidiyor sürekli. O ben geçen sene ne güzel o kanalda oynuyordum. Bunu bir çek oradan <laughs> dediği ve İbrahimovic'in mesela sonra tekrar devre dışı bırakılmasında bunun da faktör olduğu söylenir.